Öncelikle hoş geldiniz. Ziraat Mühendisleri Odası Eskişehir Şubemizin siyasetçilerden beklentilerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Üreticiyi destekleyen Türkiye Zirai Donatım Kurumu, S E K, Es-, e, Et Balık Kurumu, Yem Sanayi, Gübre Şeker Fabrikaları, Tarım Satış Kooperatif Tesisleri ve Bankaları, Ziraat Bankası, TİGEM, Tekel ve Toprak Mahsulleri Ofisi ve benzeri kuruluşlar yeniden işlevlerine kavuşturularak çiftçinin serbest piyasa ekonomisinin acımasız koşullarına mahkum edilmesi önlenmelidir. Tüm desteklerden belki de daha önemli olan kooperatif ve birlikler şeklinde üreticinin örgütlenmesi desteklenmeli. Bu tür örgütlenmenin Türkiye tarımının iskeletini oluşturan bir sistem haline getirilmesi sağlanmalıdır. yirmi birinci yüzyılda üretim planlaması tarımın olmazsa olmazıdır. Bu gerçekleştirilmediği için aşırı üretimde hem üretim hem de kaynaklar heba olmakta ve ayrıca üretici düşük fiyat nedeniyle perişan olmaktadır. Öte yandan yetersiz üretimde ise ülke kaynakları döviz olarak yabancı çiftçilere destek olarak gitmektedir. Planlama her durumda çiftçi gelir adaletini garantiye alarak hayata geçirilmelidir. İthalatta üreticiyi terbiye ediyorum gibi yanlış bir felsefeye saplanıp üretim alt üst edilemez. Gıda gibi stratejik önemi olan savaş hali ve olağanüstü durumlarda temini mümkün olmayan şeylerin üzerinde kumar oynanmamalıdır. Ziraat Bankası'nın sadece tarımsal amaçlı kredi vermeli, tarım kredi kooperatifleri işbirliğiyle özellikle küçük çiftçi güçlendirilmelidir. Ancak kredi faizleri üretimin sürdürülebilmesi açısından makul ölçüleri aşmamalıdır. Hele hele vahşi piyasa koşulları ileri sürülerek yüksek faizleri belirleme yanlışlığına düşülmemelidir. Sadece dikkat edilecek nokta verilen kredinin tüketime değil üretime gitmesinin sağlanmasıdır. Geleceği doğru planlamamak, siyaseti bilimin önüne koymak ve rant hırsı nedeniyle her yıl on binlerce dönüm tarım arazisi, konut, sanayi, yol ve bunun gibi nedenlerle yitirilmektedir. Dünyanın ve ülkenin bu doğal servetini bu kadar sorumsuzca katletmek insafla, vicdanla ve bilimle bağdaşmamaktadır. Türkiye'de girdi fiyatları ile ürün fiyatları arasındaki dengesizlik birçok üründe üretimi tıkanma noktasına getirmiştir. Bugün örneğin et fiyatlarındaki tırmanışta süt, yumurta ve et tavukçuluğu sektörlerindeki inişli çıkışlı grafiklerde de bunun etkisi büyüktür. Bu nedenle Türkiye ihtiyacı olan her ürünü dışa bağımlı olmadan üretebilmek için girdi çıktı fiyatları arasındaki dengeyi yıllar itibariyle ve istikrarlı bir şekilde korumak zorundadır.
Ülkemizde çiftçi eğitim ve yayımı gibi çiftçiye ücretsiz götürülen hizmetleri yavaş yavaş terk edildiği gibi Türkiye'nin en çok yatırım yapması gereken alanlardan birisi olan tarımsal araştırmalar da tıkanma noktasına gelmek üzeredir. Oysa bilim olmadan tarım olmaz. Bu alanda araştırma kuruluşları mesleğinde en nitelikli olan kalifiye personelle ve yeterli maddi destekle canlandırılmalıdır. Batı'nın on binlerce dönüm arazisi olan, her türlü modern teknolojiyi, bilgisayar ve internet kullanan, eğitim seviyesi yüksek işletmeleriyle bizim yoksul üreticimizi serbest piyasa koşullarında eşit olarak yarıştırmak akıl ve mantıkla bağdaşmamaktadır. Tarım dahil hiçbir alanda kayıt dışı ekonomiye göz yumulmama-, yumulmamalıdır. Bu nedenle tüm ürünlerle, ürünlerde yeterli düzeyde prim sistemi ivedilikle hayata geçirilmeli ve örgütlenmiş üreticiye farklı prim uygulaması yapılmalıdır. Tüketicinin ödediği bedelin çok küçük bir bölümü yüzde onlar ve elliler arası gibi görülüyor, üreticinin eline geçebilmektedir. Özellikle sebze, meyve ve hayvansal üretimde bu sorun üretimi bitirme noktasına getirebilmektedir. Bu mekanizma kooperatifler vasıtasıyla tersine çevrilerek gerçek emek ve alın teri sahibi insanlara kazandırılmalıdır. Türkiye tarımını içinde bulunduğu açmazdan kurtarmak için üniversitelerin ilgili bölümleri, ilgili meslek odaları, birlik, kooperatif ve tarımsal sanayi temsilcileri bir araya gelerek yeni ve sağlıklı bir yolu birlikte çizmelidir. Fakülteden ziraat mühendisi ünvanı, ünvanı ile mezun olduktan sonra mesleğimizi yapabilmek amacıyla çeşitli sınavlara tabi tutuluyoruz. Mesela zirai ilaç bayiliği sınavı ve sınavın adı üstünde zirai olsa da ziraat dışında farklı mesleklere mensup kişilerin de bu sınava girmesi legal hale getirildi. Lisans döneminde pek çok sınava giren meslektaşlarımız aynı kefedeymiş gibi diğer meslek dallarındakiler ile aynı sınavda yarıştırılıyor. Geçmiş yıllarda kamuda hizmet veren hekim, hakimler ile aynı ücretleri alan ziraat mühendisleri geldiğimiz noktada adı geçen mesleklerin sadece üçte biri oranında maaş ile çalışmak zorunda bırakılmaktadır. T M O B'a bağlı birlikte yol yürüdüğümüz makine mühendisleri, elektrik mühendisleri, inşaat mühendisleri, mimarlar ve avukat, mali müşavirler gibi meslek grupları kendi meslekleriyle ilgili işlerde meslek mensubu kişilerin imzaları zorunlu olarak gerekmektedir.
Oysa ki bizlerin mesleki alanlarda proje hazırlaması, zirai ilaçlama yapılması gibi pek çok konuda ne oda üyesi olma şartı ne de ziraat mühendislik imza yetkisi aranmaktadır. Mesleğimizin itibarsızlaştırılmaya çalışmasını kesinlikle kabul etmiyoruz, buna karşıyız. Özel sektöre çalışan meslektaşlarımızın TMMOB Ziraat Mühendisleri Odası üyeliklerinin bulunması koşulunun olmadığı, oda üyelik belgesinin de sorgulanmadığı dönemlerdeyiz. Maalesef ki. Anayasal olarak bir zorunluluk bulunmasına rağmen devletin görevlileri bu kontrolleri yapmamakta. Küçük ölçekli tarım işletmelerinin korunması ve desteklenmesi esastır. Tarım işletmelerinin büyütülmesinin küçük işletmelerden sağlanması ve planlanması önemlidir. Pandemi tarımın, gıdanın ne kadar hayati olduğunu su yüzüne açıkça çıkartmasına rağmen uzun zamandır kamuya ait pek çok kurum ve kuruluşta ziraat mühendisi alımı yapılmamaktadır. Üstüne üstlük tarım ile ilgili kadrolara farklı meslek dallarından personel alımı yapıldığını da görmekteyiz. Türkiye kendi kendine yeter tarım ülkesi olma durumundan her geçen gün hızla uzaklaştırılmaktadır. Ziraat mühendisliği mesleği itibarsızlaştırılmaktadır. Ziraat mühendislerine gereken önemin verilmesi tarımın ileriye gitmesinde ön koşuldur. Sonuç olarak siyasetçiler I M F, Dünya Bankası yerine kendi bilim adamlarına, kendi çiftçi örgütüne ve meslek odalarına güvenmelidir. Atatürk'ün çalışmadan, yorulmadan, öğrenmeden rahat yaşamayı alışkanlık haline getiren toplumlar önce onurlarını, sonra hürriyetlerini ve sonra da bağımsızlıklarını yitirirler sözünü unutmamalıdır. Halk için halkla beraber çalışabilecek milletvekilleri istiyoruz. Atatürk'ün ülkemizin kurulduğu yıllarda nasıl tarıma ve ziraat mühendislerine önem verdiğini biliyoruz. Ülkemizin ikinci yüzyılında da mesleğimize, ülke tarımına gereken önemin verilmesini bekliyoruz. Teşekkür ediyorum.